Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlayda. Ee, bugün Minecraft Pixel Party oynuyoruz. Hypixel'de, Hypixel sunucusundan giriyorum. Bulmak çok zordu Pixel Party. Aslında çok basit bir yerdeymiş ama ben şeyde arıyordum. Aa, Arcade Games'de arıyordum. Ya da böyle mini games falan arıyordum seçeneklerde ama bulamadım. Ondan sonra gittim ee, Bedrock Java sürümünü falan indirdim belki oradadır diye. Orada da yoktu. Sonra Hypixel'e geldim. Buradadır diye. Sonra yine bulamadım falan. Böyle gereksiz uzun bulma çabasıyla ee, Pixel Party ama sonunda şey yaptım. Biraz oyunu anlatayım. Gördüğünüz gibi size bir blok veriyor. Bir renkte bir blok. Ee, ve bulunduğunuz zeminde o bloğu bul- bulup üstünde durmaya çalışıyorsunuz. Eğer o bloğun üstünde durmazsanız da yok olan bloklarla beraber düşüyorsunuz aşağıya. Ee, biraz zor ama kendime güveniyorum bu oyunda. Hadi bakalım. on beş kişi var. Çok kişi var. Roundlar gittikçe süre azalıyor bu arada. iki saniyeye falan iniyor böyle bir anda. Bir de e, bu oyunun garip yanı Pixel Party'nin. Size bir renk veriyor mesela mavi diye. Ama verdiğim blok mavi değil. Mor falan. Birazdan görürsünüz. Yellow. Nerede? Aa! Hadi bu gene sarıya yakın da bazı renkler var. Şey dersiniz yani. Ne alaka falan dersiniz. Dark grey. Mesela bu kahverengi bence. Birazdan bunun aynısına siyah diyecek. <laughs> Allah'ım ya. Hadi bakalım. Red. Of, buldum çok iyi. Ay düştüler. Bayağı kişi düştü. İşte bloğu yere koyup kontrol etmek lazım. Yoksa şaşırıyorsun. Bunun gibi. Tamam, doğru yerdeyim. Hadi bakalım. Bayağı düşüyorlar ya. dokuz kişi kaldı. Lime. Şu mu lime? Bu. Okey, bunu da herkes buldu tabii. Cyan. Cyan şu. Mesela bu cyan değil ama artık biliyorum yani. Şu haki yeşilinin cyan olduğunu. Bu mu? Of. Mesela uzakta böyle sarı diye... Salak. Sarı diye gidiyorsun. Bir geliyor mesela sarı değil işte turuncu falan. Nerede? Burada mı? Oh. Var ya düşüyordum ha. altı kişi kaldı. Çok heyecanlı. Of.
Blue. Mesela bu bunu mavi diye gösteriyor. Canım oyunum. Bu arada oyunumda shader var. Shader yükledim. Ee, onunla bir alakası yok bu arada. Renklerin bu şekilde olmasının, onu söyleyeyim. Pixel Party'nin biraz da olayı bu aslında. Şaşırtmacı gibi söyleyeyim. Şurada durayım. Red. Tam da üstündeymişim. Beş kişi kaldı. İlk üçe gireyim yeter. Black. Bu. Aa bak biri daha düştü. Allah'ım, dört kişi kaldı. Aa! Of. Abi nasıl üstünde miydiniz? Ne yaptınız ya? Blue. Of. Düşüyordu bu arada. Üç kişi kaldı. İlk üçe girdim, neyse. Sıkıntı yok şu, şu anda. Allah! <laughs> Ya. Aa, winners! Herkes düşmüş. Kazandım. Bakayım. Craft bilmem ne, mister Shoes ve ben birinci olduk. Yay! Ben de düştüm falan sanmıştım. Meğersem herkes düştüğü için kazanmışız. İyi, hoşuma gitti. <laughs> Bakalım hangi renk gelecek. Bir el daha girdim. Burada da düşmeyin yani artık. Deyip düşüyormuşum. Düşen var. Wow, iki kişi düştü hem de. Onlar büyük ihtimalle işte yanlış blok zannediyorlardı. Tam da üstündeymişim beyazın. Merhaba. Bakalım. Hangi renk gelecek? Light blue. Bu. Light blue çok güzel bir renk. Burada lila gibi gözüküyor ama. Hmm, düşenler var. Şu mu? Bu mu? Bu. Çok karışıyor ya. İşte koymadığın sürece çok zor oluyor anlaman hangi renk olduğunu. Nerede? Şurada. Of. Renkleri görüp aslında biraz da koşmak lazım. Yani bütün renkleri bir arada olduğu yere doğru koşarsak mesela burası iyi. Heh. Aa, skin'i ne güzel. Benimki gibi.
Şurada. Süre bu arada fazla normalde. Roundlar fazlalaşınca, arttıkça süre de azalıyor. Şşt! Ona herhalde şey yapmam lazım. Tıklamam lazım. Üstüne gidiyorum çünkü alamıyorum. Başkası aldı benim yerime. Bayağı kişi düştü. Black. Bu mu? Bu değil! <laughs> Oh! Çok kişi düştü ya. Bakalım kim kazanacak. Az önce ben bu rengin üstünde durdum. Black diye. Hangi renk geldi? Cyan. Şu. Allah düştü. Ben şu kızı tutuyorum. Hadi. Kıza yalnız... <laughs> Kıza nazar değdirdim gerçekten. Düştü ben onu tutuyorum dedikten sonra. Skin'e bak. Ne kadar eğlenceli. Bakayım. Kuşum kafamda uçuşup duruyor. O var ya, düşeceklerdi. Skin'i ne güzel parlıyor bak. Shader'dan büyük ihtimalle. E hadi düşün artık ya. Sizi mi bekleyeceğim? Yeni favorim bu. Bunu tutacağım. Bir kişi düştü. <laughs> Ha. Chat'e bakın, no yazmış düşerken. Salak. Aa, üç kişi kaldılar. Hadi bakayım. Hadi ya. Vay, kazanan. Tebrik ediyoruz. Bir el daha girsek mi acaba? Neyse ya, iki el yeter. Şimdilik iki el olsun. Ee, eğer beğenirseniz daha fazla çekerim bu videodan. Birkaç tane daha el oynayarak. Belki üç yaparız, belki dört yaparız. Başka oyunlara da Gravity oynamak istiyorum mesela. Neyse, oyun başlamadan kapatayım <laughs> videoyu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla Pixel Party veya Minecraft videosu gelmesini istiyorsanız beğenip abone olup bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Görüşürüz.